Evet, Ocak'ta 2.60'lardaydı Euro Türk lirası ve Ağustos'ta, hatta bu hafta başında biz 3.48'lerle tarihi rekoru gördük Euro Türk lirasında. Euro'da ciddi bir fark oluştu, aşağı yukarı %20 civarında. Bu fark tüketiciye yansıyacak mı? Yani Eylül ayında otomobile zam gelecek mi? Bunu merak ediyoruz. İş Dünyası'ndan bölümünde bugün otomotiv sektörünü konuşacağız. Alp Gülan stüdyomuzda, kendisi OYDER Başkanı, Otomotiv Yetkili Satıcıları Derneği Başkanı. Hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk.
Şimdi bu otomobil o kadar iyi gitti ki yılbaşından beri satışlar ilk 7 ayda aşağı yukarı %50 neredeyse büyüyen bir pazar.
Evet.
Burada bir euro freni gelecek mi? Bir zam gelecek mi? Fiyatlar artacak mı? Tüketici nasıl bir Eylül bekliyor?
Evet. Çok kolay olmayacak. Çünkü artış biraz önce sizin söylediğiniz gibi %20'lerin üstüne kadar çıkmıştı. %22'lerden döndü. Bugün itibariyle de %15 gibi sektörün fiyatlaması 2.85'ler civarındaydı genel anlamıyla. %15'lik bir artış fiyatı gibi.
Bugün 3.28'lerde falan kur ama pazartesi 3.5'a dayandı neredeyse euro Türk lirası.
Dayandı, evet. 3.48 dediğiniz gibi gördü ve oradan bir dönüş başladı. Şimdi bunun tamamını birdenbire yansıtma olmasa bile bu ayla beraber markalara bağlı olmak kaydıyla %3 ile 5 arasında bir fiyat düzeltmesi kaçınılmaz. Evet.
3.5 o kadar mı? Yani %10-15'i bulacak bir fiyat farkı.
Şöyle sektör Euro'nun nerede duracağını anlamaya çalışıyor. Çünkü takdir edersiniz ki Türkiye gibi büyüyen bir pazarda ani fiyat artışları yapan markalar açısından pazar kaybetme riskini getiriyor. Bu sene herkes pazarını daha çok arttırmak istiyor Türkiye'de ve bununla da ilgili agresif bir pazarlama çalışması var. Benim kişisel tahminim, dernek olarak tahminimiz bunun ilk ay sonu itibariyle, Eylül başı itibariyle %3 ile 5 arasında fiyatlara yansıması kaçınılmaz gözüküyor. Ama umudumuz dönüşün çıkış gibi hızlı olması ve Euro'nun bir stabilite içerisinde kalması ve bu pazarın biraz önce sizin de söylediğiniz gibi %49 artışla ilk 7 ayı tamamlayan pazarın tarihi rekorlara yakın bir yerde bitmesiydi.
Bu yıl rekorla mı kapatacak sektör?
Şöyle, rekor senemiz 2011 senesi. Ağır vasıtalarla beraber 911, ağır vasıtalardan hariç 870 binli rakamlarda. Bu rakamların geçeceğini umuyorduk. 900-950 bandında bir beklenti vardı. Ama gizli hayalimiz 1 milyon sınırı Türkiye için kırılma noktasıdır. Önemli bir kriter olduğuna inanıyorduk. Fakat bu son gelişmeler, yaşadığımız jeopolitik gelişmeler, siyasi belirsizlikler 900 binli rakamların tekrar revize edilmesini gerektirebilir.
Kur.
Umudumuz bir an önce piyasanın bir stabil hale gelmesi. Stabilite iniş çıkışları dışında çok önemli bir faktör bizim için.
Burada tabii ciddi anlamda bir kur etkisi yaşanıyor. Yani bütün sektörlerde yaşanıyor ama otomotivde ayrı bir etki oldu.
Evet.
Bir pozitif etki oldu. O da şu: dolar çok yükseldi ama euro dolar kadar yükselmediği için özellikle yılın başında çok canlı gitti otomobil satışları. Evet. Ama şimdi bu hafta özellikle ciddi bir tırmanış yaşandı. Sektör biraz nerede dengeleneceğini görmek istiyor. Evet, bir Eylül zammı gelecek ama o dengelenmeye bağlı çok büyük bir artış da olmayabilir, onu anlıyoruz.
Kademeli yapma trendinde bütün firmalar. Çünkü bunun bir kısım dönüş geleceği önemli. Biraz önce de sizin söylediğiniz gibi bunun resmin diğer bir yüzünde de Türkiye'de ihracat adetsel bazda artmasına rağmen son 7 aydır değer bazında düşüş gösteriyordu. Çünkü şu anda girerken baktım 1.13 parite.
1.13'ün de biraz altına geldi hatta.
Evet, şimdi 1.05'e geldiği dönemde Türkiye'deki satışların çoğu ve biliyorsunuz bu sene Avrupa pazarı hareketli gidiyor.
Dolar biraz değer.
Avrupa'da otomobil pazarı son derece iyileşme içerisinde ve Türk ihracatının en önemli noktası Avrupa pazarı. İhracatımızda adetsel bir artış yapmışız. Fakat parasal değer olarak buna baktığınız zaman dolar euro paritesinin ters çalışması nedeniyle eksi yazmış. Euro'nun dolara göre yükselmesi belki ithalatla mal satanlarda olumsuz etki yapıyor ama Türk iç pazardaki ihracat bazındaysa farklı bir çarpan etkisi yapacak.
İhracat bazında olumlu etkiliyor. Tabii tüketici tarafında, yani pazarın büyük bir bölümü euro ile değil mi fiyatlanıyor? Otomotiv pazarı yarısından fazlası mı euro üzerine?
Büyük bir çoğunluğu. %80'in üzerindeki bir kısmı euro bazında.
Euro.
Çünkü birçok uluslararası şirketin, yani Avrupa kökenli olmayan şirketin bile Avrupa'da açtığı fabrikalar nedeniyle Türkiye'ye mal oluş çarpanı euro üzerinden hesap ediliyor.
Fiyatlama euro'dan. Yani burada euro yükseldiği zaman bir barometre gibi tüketici frene mi basıyor? Yani mesela bu hafta rekor kırdı euro Türk lirası. O anlamda otomobil satışları etkilendi mi?
Tüketicimiz çok bilinçli. İlk tepkimede artan eurodan kendini savunmak adına hemen bir alıma geçebiliyor. Çünkü Türkiye'deki çok farklı portföylerde bekleyen müşteri grubu olduğunu düşünürseniz, elinde dövizin değerlendiğini, yeterli kadar değerlendiğini düşünen bir kısım müşteri grubu da alıma geçebiliyor.
Talebi öne mi çekiyor? Bunu realize ediyor.
Ağustos o yüzden çok düşük çıkmayabilir. Ağustos Temmuz trendinde iyi çıkabilir.
Temmuz hız kesmemişti ve %39 artmıştı sektör.
Evet, ama ilk aylardaki %49'a göre Temmuz'da biraz düşüş başlamıştı.
Biraz düşüş var. Ağustos aşağı yukarı ne çıkar?
Ağustos'ta da beklentimiz yüksek çıkması. Bunun iki etkisi var. Yaklaşık %15-16 gibi kiralamanın bir portföyü var otomobil satışlarında. Eylül'deki bayrama kadar kiralamanın talebi devam edecektir. Çünkü kiralama oldukça canlı ve hareketli gidiyor. Kısa dönem kiralama. Kısa dönem kiralama Eylül'ün sonuna kadar, bayram sonuna kadar alıcı pozisyondadır. Ondan sonra pozisyon Eylül'le Ekim aylarında çok daha kendini ortaya koyacak. Geçen sene 2014 çok ilginçti. İlk 9 ay 2013'ün %30'lara kadar altında gittik. Ta ki 9. ayda bir anda pazar değişti ve son 3 ayında çok iyi satışlar yakaladık.
Hava değişti.
Seneyi 2013'ün altında kalmadan kapattık. Ama bu sene umarım tam tersi bir durum olmaz. Çok iyi giden bir 7 ayın sonunda çok kötü aylarla karşılaşmayız ve bu seneyi 900 binler bandında kapatabilirsek bizim için önemli.
2014'ün tam tersi olmasın diyorsunuz. Orada biraz bu yılın çok iyi gitmesinde hani bir baz etkisinin de o zaman rolü var.
Şöyle var, 2011 rekor senemize göre ilk 7 ayda 2014'e göre %49 yukarıda gözüküyoruz ama 2011'e göre sadece %6 yukarıdaydık. 2013'e göre baktığımızda ise %12 yukarıdaydık. Yani dediğim gibi 2014'ün ilk 9 ayı kabus gibi bir aydı. ÖTV artmıştı. BDDK'nın düzenlemesiyle kredi borçlanma reytleri değişmişti. Kurlar çok oynamıştı. Yani Türkiye'deki ithalatçı da, Türkiye'deki imalatçı da ani iniş çıkışlarda çok hızlı reaksiyon vermemeyi öğrendi. Bekliyor, stabilitenin olduğu yerde maliyetlerini ona göre yansıtıyor. Onun için benim tahminim biraz önce de söylediğim gibi bu %15'lerin falan hemen fiyata yansımaması ama kaçınılmaz bir zam var mı? Evet var. Eylül başında bu zamlarla istesek de istemesek de karşılaşmak zorundayız.
%3 ila 5 arasında bir zammı söz konusu olabilir.
Olacağını tahmin ediyorum. Evet.
Burada tabii euro yükselince otoya talep hemen yavaşlamıyor o zaman, az önce söylediklerinizden onu anlıyoruz. Hatta biraz talep öne çekilebiliyor.
Evet, yani eski stoklu girişlerde müşteri fiyata yansımadan bir alıma geliyor. Birkaç farklı parametre var. Mesela taşıt kredi oranları çok önemli. Taşıt kredi oranları son bir hafta içerisinde en az euro kadar önemlidir. 1.3'lere doğru bir trend izledi. Yani baktığınız zaman borçlanmanın, TL cinsinden borçlanmanın maliyeti de piyasada arttığı için tabii.
Yani kur değil faiz de tabii orada belirleyici rol oynuyor.
Şimdi müşteri bir civarında çok daha rahat taşıt kredisi kullanıyor. 1.3'lere geldiği zaman bu maliyet oldukça yüksek geliyor. O yüzden buralarda da bir negatif etki devreye giriyor. Onun için kur etkisi, borçlanmadaki faiz etkisi ikisi birden pazarı hemen bir sonraki ayda daha fazla düşürüyor. O yüzden Ağustos'a değil biraz Eylül'e bakmamız gerekecek.
Eylül daha kritik bir ay olabilir. Hem biraz fiyat artışları olacak hem de o baz etkisi ortadan kalkacak.
Evet.
Bu nedenle hani daha sağlıklı belki değerlendirmeler yapılabilecek.
Evet. Kesinlikle.
Tabii yılbaşından beri bakınca ekonomideki pek çok gösterge böyle kötüye giderken işte büyümeye başlıyor, enflasyon artıyor. İki şey çok iyi gitti. Konut satışları ve otomobil satışları.
Evet.
Burada şöyle yorumlar da yapıldığını duyduk. Yani alternatif kalmadı yatırım yapacak. Parası olan o yüzden araba aldı ya da ev aldı gibi değerlendirmeler de yapıldı. Buna ne kadar katılıyorsunuz? Elbette bir euro etkisi var. Euro'nun yılbaşında dolara göre daha az değerlenmesinin bir etkisi var.
Evet.
Ama mesela bu otomobil satışları bu kadar canlı, daha çok nakit alım mı yapıldı? Krediyle alım ne kadardı?
Kredi geçtiğimiz senelere göre biraz daha az orandaydı. Fakat şunu şöyle düşünmek lazım. Yani hem konutta hem otomotivde hala pazar içerisinde bir ihtiyaç oranı çok fazla. Otomotivden örnek vereyim. Bizde hala her 1000 kişiye 128 binek otomobil düşüyor. Araç olarak bakarsanız 228 araç düşüyor. En yakın Türkiye geneli.
Bunu İstanbul özelinde mi değerlendiriyorsunuz? Türkiye genelinde.
Bunu en yakın komşumuz Bulgaristan'da her 1000 kişiye 300, Almanya'da 600, İtalya'da 700. Bu oranlara baktığınız zaman otomobilde gidecek çok yer olduğunu görüyorsunuz.
Daha yol var. Aslında yollarda gidecek yer şey kalmadı. Yani aslında trafik, ciddi bir trafik sorunuyla karşı karşıyayız.
Evet. Doğru. Fakat
Böyle deyince bu bizi korkutmuyor değil açıkçası İstanbul'da yaşayan insanlar olarak.
sorunu belki İstanbul genelinde bakmamak lazım. Çünkü İstanbul'daki yeni araç yenilenmede ikinci ellerde Anadolu'ya doğru büyük bir çıkış oluyor ve pazar kendi içerisinde bir dengesini buluyor. Ama neden otomobil satışları hız kesmedi derseniz bence üç büyük etkisi var. Birincisi biraz önce söylediğim gibi 2014'e bakarsak inanılmaz artış var. 2014'e bakmaz 2013'e bakarsak %12'lik bir artış. Normal trendinde bir artış. İkincisi biraz önce konuştuğumuz gibi ihtiyaç var. Çünkü her 1000 kişiye düşen araç sayısında hala çok Avrupa ortalamasının en alt seviyesindeyiz. Üçüncüsü de dediğiniz gibi müşterinin yatırım aracı olmaya otomobil ve gayrimenkulde kriter var. Çünkü Euro'nun arttığı dönemde müşteri bugün aldığı arabayı belli bir süre kullanıyor. İkinci elinde de ilk aldığı TL bazında çoğunlukla zarar etmeden dönüyor. Buralarda da 1600 cc'ye zaten pazar odaklandı. Neredeyse satışın %95.8'i vergi sistemimiz nedeniyle 1600 cc altındaki araçlarda.
Evet.
Böyle bir kendi dengesini bulmuş bir pazarımız var.
Bu
Döviz sıçrama yapınca dengeler bozuluyor ama umudumuz tekrar bir stabilitenin yakalanması.
yakalanması. Burada hani ilk 8 ay nasıl geçti deyince 7 aylık veriler var elimizde ve çok iyi rakamlarda söz konusu. Burada sıfır otomobil ve ikinci el diye bir kıyaslama yaptığımızda nasıl bir tablo ortaya çıkıyor?
Şimdi ikinci el çok ilginç. 2010 senesindeki düzenlemeden sonra hep artan değerler gösterdi. 2010 senesine kadar yani noterlerde satışların 15 dakika içinde bitmediği, 3 gün içerisinde 3 ayrı kurumda satışın yapıldığı dönemlere kadar Türkiye'de senede 1 milyon 400 bin adet araç tescil ediliyordu.
Devletin bu iyi düzenlemesiyle ki biz her ortamda diyoruz ki kamu iyi bir düzenleme yaparsa piyasa bunun hemen pozitif etkisini gösteriyor. Geçen sene bu oran 5 milyon 600 bin araç Türkiye'de el değiştirdi noterlerin kayıtlarına göre. Bunun 3 milyon 600 bin civarı da binek otomobil devridir. Orada sürekli yükselen bir trend var. Sıfır satışlarını bekliyor şu anda ikinci el piyasası. Eğer sıfırdaki artışlar hızlanırsa ikinci eldeki talep göreceli olarak bir artış getirecektir. Orada da dediğim gibi Türk müşterisi son derece bilinçli, pazarı çok iyi takip ediyor. Fiyat artışlarının öncesinde kendisini bu artışlardan koruma amaçlı bir talep doğuruyor. Ama ikinci eldeki talep dediğim gibi son 2 senedir araç bazında düşünürseniz 5 milyon 600 binlerde, sadece binek otomobil olarak gözükür düşünürseniz 3 milyon 600 civarında ikinci el araba Türkiye'de el değiştiriyor.
El değiştiriyor. Burada hani Eylül'de bir zam gelecekse, işte euro yükselecekse o zaman ikinci ele talep de herhalde otomatikman artıyor mu?
Sıfırdaki artışa paralel bir artış gösterecektir. Ama önce müşteriye oradaki fırsatı kaçırmadan sıfıra yöneliyor. Sıfırdaki fiyatlar oturduktan sonra ikinci ele biraz daha fazla dönüyor.
Burada yeni model etkisi ne kadar otomotivde fiyatlar belirlenirken? Yani evet bir kur farkı etkisi olacak ama yeni model etkisi de olacak mı?
Şimdi yeni model biliyorsunuz son dönemlerde değişti. Eskiden Türkiye'de 2000 Ağustos ayına geldiğinizde bir sonraki senenin modeli çıkıyordu. Bilim Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı'nın değişikliğiyle Türkiye'de bir aracın bir sonraki model yazılabilme tarihi üretimin de bir sonraki sene yapılmasıyla başlıyor. Yani örnek olarak 2016 model bir araba Türkiye'de yerli üretimse ocağın sonları gibi, İthal bir otomobil ise Şubat'ın başı ve ortası gibi gelebiliyor. Eskiden bundan belki 3 sene önce Ağustos ayı model değişiklik dönemiydi. Pazarda o bir etki yaratırdı. Fakat o artık değişti. Ağustos ayında, Eylül ayında, Ekim, Kasım'da model hala 2015 olarak satılmaya devam edecek.
2015.
2016'nın başlarında
Bu daha doğru bir uygulama oldu herhalde değil mi? Sektör ne diyor? Yani memnun mu bu işten?
şöyle ki bunun da kendi içinde yarattığı bir değişiklikler oldu. Özellikle motorlu taşıtlar vergisi ile beraber düşünmek lazım bu paketi. Ama sonuçta böyle bir karar verildi. Biz de bu karara saygı duymak zorundayız. Çünkü daha önce Ağustos dönemiydi. Satışlar Temmuz'da beklerdi. Ağustos bir anda yeni modelle geçerdi. Bayiler açısından da dönemin değişmesi farklı bir dönemdi. Ama dediğim gibi pek artık hükümetin verdiği yaptırımlar üzerinde doğru ve yanlıştan ziyade onun uyumunu sağlamaya çalışıyoruz. Sektör olarak bu dinamiklerimiz var.
Burada ilk 8 ay işte çok iyi gitti ve hep şunları duyduk sağda solda, işte yakınlarımız işte araba almak için hep sırada beklediler. Sektör neden stoksuz çalıştı? Hala tüketici sırada mı bekliyor?
Şöyle, sıranın olduğu birkaç marka var. Oralarda da model bazında bu şey oluşuyor. Şimdi otomobil bayileri açısından o ürünün tutuşu çok önemlidir. Özellikle sıranın olduğu birkaç markada üretimin Avrupa ile aynı anda başlamamız bunu etkiliyor. Çünkü Türkiye'de artık her üretim Avrupa'ya çıktığı aynı anda Türkiye'ye de geliyor. Avrupa'da bu talebi gördüğü anda Türkiye'ye verebileceği kotayı arttıramıyor üretici firmalar ve bu bir sıra oluşturuyor. O ürünün Avrupa'da da tutulduğunun en önemli göstergesi. Biliyorsunuz belki eskiden Türkiye pazarı biraz daha Avrupa'nın ikincil modellerine talep gösteriyordu. Şu anda bir ürün lansmanı yapıldığı anda Türkiye'de de satışa başlıyor. Bu pazarımızın dinamiği bunu gerektiriyor. Alıcı kesim en son segmenti istiyor, en son yenilikçi arabayı istiyor. O yüzden de Avrupa'da talep görüyorsa burada geçici olarak bir sıra dönemi oluşuyor ama üreticiler artık bunu iyi yönetiyor. Üretim fazlasıyla bunu birkaç ay içerisinde dengeliyorlar.
Çözüyorlar. Burada tabii satışlar çok hızlıyken rekabet ne kadar hızlandı? Ve bu rekabet biraz da fiyatların kura rağmen düşük kalmasına yol açabilir mi?
Rekabet çok önemli. Bu hem Türkiye'ye mal getiren ithalatçı, Türkiye'deki yerli üretici hem de bayiler bazında. Pazarın ne kadar büyüyebileceğini gören her firma Türkiye'de dönem dönem zarar etmeyi de göz önüne alıyor. Çünkü bu pazardaki otomobil firmaları açısından toplam pazar payı da çok büyük önem taşıyor. Birçok firma bazı ürünlerinde zarar da bütçeleyebiliyor. Bayiler açısından dediğiniz zaman bayiler açısından da çok büyük bir değişim söz konusu. Çok sermaye yoğun bir iş yapıyoruz. Adetlerin daha arttığı, karlılığın daha düşük olduğu yeni bir evreye girdik.
Yani satışlar bu kadar arttı ama karlılık aynı oranda artmıyor mu?
Dünyadaki artık hiçbir sektörde artmıyor. Yani dünyanın yeni gidişi öyle yüksek kar marjının olmadığı, ufak kar marjının daha fazla adetle dengelendiği, eski karların yakalanmasını gerektiği bir döneme gidiyor. O yüzden bayilerde de daha büyüme, sektör içinde büyümeler rastlanmaya başladı. Sektöre yeni giriş zorlanıyor çünkü çok sermaye yoğun bir iş yapıyoruz biz. Çok fazla sayıda eleman çalıştırıyoruz. Çok fazla stoklu çalışmak zorundayız ve ufak showroomlarda bu işi yapmak artık mümkün değil.
Ya bayilerin yüzü gülüyor mu bu yıl için özellikle?
Müşteri
Yani bu kadar iyiyken rakamlar gülmüyor.
bayilerin uzun süredir yüzü gülmüyor. Maalesef gülmüyor ama
Pazar %50 büyüyor, satışlar çok iyi gidiyor.
evet, bu tabii Sadece bu konjektüre uyum sağlamamızla ilgili bir süreçle ilgili. Rekabet çok fazla, karsızlık had safhada. Fakat bunlarla ilgili düzenleme, biraz önce de söylediğim gibi bütün dünya buna kendisini alıştırıyor. Düşük kar marjında büyük adetli satışlar. Onun için bizim sektörümüzde de kendi içinde bazı dalgalanmalar yaşanacak ama dediğim gibi büyüyen bir pazarda bayiler uzun dönemli düşünmek zorunda bu konuda. Buradaki çözümü biz kendi içimizde bulacağız. Kendimiz çünkü biliyorsunuz Türkiye'de rekabet kurulu hiçbir şekilde bir fiyat birlikteliği gibi bir şeye müsaade etmiyor ve olması gereken de bu. Herkes kendi çözümünü kendi dinamikleri içerisinde bulacak ama biraz önce söylediğiniz gibi pazar artıyor, adetler iyi. Bu uzun dönemde bize servis girişi olarak başka girişlerle bunu kompanse edecektir. Ama araç karlılıkları maalesef son dönemlerde bayi gözüyle çok büyük bir artış yapamıyor. Dinamik bir pazarda ona müsaade etmiyor.
Yani en büyük sorun şu anda kar marjının düşük olması mı?
Evet, ama kendi içerisinde bu çözümü bizler çözümünü bulacaktır.
Sektör kendi sorun çözümünü de bulacak.
Buradaki dengeler kendi içerisinde oturacaktır. Pazar önemli bir pazar. Bu pazarda dinamik ve farklı şekillerde uyum sağlamak zorundayız hepimiz.
Hafif ticari araca ilgi hala devam ediyor mu?
Ediyor. Hafif ticarette geçen senenin 9. ayında K2 belgesindeki belge fiyatının 2100 TL'den 800 TL'ye indirmesiyle bir hareket başladı. Ve bu hareket artarak gidiyor. Fakat orada da şöyle bir ilginç denge var. Türkiye hafif ticaride Avrupa'nın ikinci büyük üreticisi. Otobüste birinci üreticisi, binek otomobilde 7 ve Avrupa genelinde 6. büyük üreticisi. Hafif ticarette biz çok büyük bir üretim bandına sahibiz. Fakat 19 milyon 300 bin aracımız var yollarda. Bunun %51'i binek otomobil. Avrupa'da ise bunun %75'i binek otomobil. Devlet, kamu binek otomobilin artmasını istiyor toplam pazar içerisinde. Fakat Türkiye'nin de kendine özgü bir yapısı var. Bu kendi içerisinde bir dengeye oturana kadar hafif ticari şu anda tüm bu artışlara rağmen hala 2011'deki noktasında değil. Hala hafif ticari araç operasyonel kiralamada kullanılmama sıkıntısıyla karşı karşıya. Binek otomobilde her model arabayı kiralama şansınız var. Fakat hafif ticaride K2 belgesi öz mal kavramı nedeniyle bu mümkün değil. Burada da biraz önce dediğim gibi devletin bir stratejisi var. Bu stratejisi Türk toplumunun yaşamıyla bazen örtüşüyor, bazen örtüşmüyor. Bizim dernek olarak kişisel görüşümüz şu. Hafif ticaride çok büyük bir üretim kapasitemiz olduğu için hafif ticarinin belli oranda yükselmesi ithalat ihracat dengesinin her zaman Türkiye'deki dengeyi yakalamasını sağlıyor. Ama burada da dediğim gibi kamunun da bir %75 binek otomobil yönünde bir çalışması var veya stratejisi var. Buralarda bazı stratejiler birbirleriyle örtüşmese de Biz aklı selimin galip geleceğine inanıyoruz. En azından hafif ticarette 9. ayda bazı şeylerden dönüldü ve pazar biraz kendisini toparlamaya başladı.
Sona doğru yaklaşıyoruz ama şunu da merak ediyorum. Dizelin cazibesi bitiyor mu?
Çok ilginç. Gelirken rakamlara baktım. %63'lü dizel oranı 2015'in ilk döneminde %60'a düşmüş. Şimdi değişik bir trend var. Volümetrik verim artışı dedikleri. Görüyorsunuz çok büyük kasada otomobiller 1.2, 1.6 motorla geliyor Türkiye'ye. Bu Türkiye'ye özgü bir şey değil.
Bütün dünyada herhalde değişiyor.
Bütün dünyada volümetrik verim artışıyla benzinli otomobillerde daha düşük motorda daha büyük verim elde edilme teknolojisi böyle bir trend getirdi. Bunun yanında dünyada emtia fiyatlarının en dip yaptığı bir dönemdeyiz. Petrol 44 senenin en düşük rakamlarında.
Biz onu pek pompaya yansıdığını çok aynı oranda göremiyoruz maalesef ama ufak tefek indirimler geliyor.
Evet, evet. Geliyor ama bunun etkisi olabilir. %63'lerden %60'a dizel oranı düşmüş. Otomatikte trend devam ediyor. %48 toplam satılan aracın %48'i.
Bu Avrupa'da nedir mesela bu oran %48?
Şöyle çok ilginç, otomatik trendi Avrupa'da bizden daha düşük. Yani Amerika'da %97'lerde bir car rent firmasına gittiğiniz zaman düz vites araba bulamazsınız Amerika'da.
Bulamaz.
Türkiye otomatik trendinde biraz daha Avrupa şeyinde, Amerika yolunda. Avrupa'da ise otomatik talebi biraz daha az. Avrupa ekonomiye bizden biraz daha fazla önem veriyor. Dizel, ufak ve düz vites. Mesela tabii Avrupa'da mesela A segmenti çok hakim.
Enteresanmış o düz vitesin daha yüksek olması.
Belki yolların fiziki durumu ve ekonomi nedeniyle bizde A segmenti o kadar güçlü olmadı. Hiçbir zaman çok küçük arabalar bizde Avrupa kadar trend göremedi. Otomatikte biz Avrupa'dan biraz daha fazla oranlarımız, otomatik oranı. Dizel oranında da dediğim gibi bu 1.2, 1.6 motor çok büyük kasalarda kullanılmaya başlandı. Bazen bir yanılgı oluyor. Türkiye vergi sistemine ilgili mi diye. Bu Türk vergi sistemiyle hiç alakası yok. Dünyadaki trend bu yönde. Zaten hiçbir motor 1 milyon adet satmayacak bir pazar için, yani sadece tek bir ürünü, yeni bir ürün üretemiyor. Ama bu Türkiye'deki vergi sistemiyle çok üst üste örtüştü. Şimdi bu araçların bir diğer faktör de biliyorsunuz dizelde 10 binde bakım aralıkları daha azdır.
Evet.
Binek otomobilde bakım aralıkları daha açıktır. Müşteri de bu hesabı iyi yapıyor. Belli bir kilometreye kadar benzininin kendisi için daha avantajlı olacağını düşünüyor. Biraz önce söyledim, üstüne bastırarak söylüyorum. Uzun süredir bu sektördeyim. Her geçen gün inanılmaz bilinçli, hesabını çok iyi yapan bir müşteri portföyümüz var. İletişim kanallarının açık olması da buna çok etkili.
Bizlerde kapama oranı deriz. Showroom'a gelen müşteriye yapılan satış bir kapama oranı verir bize. Burada kapama oranları her sene artıyor. Showroom girişleri azalıyor. Fakat showroom'a gelenin satışa dönüşü artıyor.
Çünkü internetten artık her şeyi araştırıp geliyoruz, değil mi?
Evet, evet. Müşteri son derece donanımlı geliyor ama hala şanslıyız ki internetten araba almıyor. Geliyor yine bayiden dokunarak, hissederek alıyor.
Ama ön araştırmasını internetten yapıyor.
Evet. Ama bize geldiğinde en az bizim satıcımız kadar mukayese dosyalarını yapıyor, sarfiyatları bitiyor, test drive'ını yapıyor. Ve bizler de bu bilinçli müşteriye iyi hizmet verebilecek nitelikli satış elemanlarını yetiştirmek zorundayız. Pazar çok sıkı, müşteri son derece bilinçli.
Evet. Rekabet çok çetin.
Evet.
Tüketici tabii çok hassas belli dengelere, özellikle kur burada en çok hassasiyet yaratan konu.
Evet.
Ve tüketici güven endekslerinde zayıflama olduğunda bakıyorsunuz o dönemde kur artmış, biraz alım isteği bu nedenle azalmış ve orada hani otomobil ve konut alma isteği özellikle sorulur bütün endeks hesaplamalarında. Orada bir zayıflama varsa önümüzdeki dönem için de öncü bir sinyaldir. Son dönemde çok güçlü gitmiyor tüketici güven ön endeksleri.
Doğru. Maalesef, maalesef.
O yüzden sonbahar biraz daha kritik önem kazanıyor göstergeler için.
Çok önemli. Bizim tüm bunların dışında belki de dolar fiyatının bu kadar düştüğü bir oranda Türkiye'de ihracatın ithalatı karşılama oranının %80'lere çıkabileceği, destan yazabileceğimiz bir senede maalesef siyasi belirsizlik ve çevremizde yaşadığımız jeopolitik sorunlarla iç içeyiz. Bunlar çok iyi bir sene geçirmemizi maalesef öteledi. Ama umudumuz bir an önce halkın vereceği iyi bir kararla ortaya çıkabilecek bir dengeyle ve jeopolitik sorunların da azalmasıyla bu petrol fiyatlarındaki düşüş, ithalatımızdaki en büyük kalemin düşmesinden kaynaklandığımız avantajı artık rakamlarımıza yansıtabileceğimiz bir ortamın oluşması.
Umuyoruz, biz de bu dileklere katılıyoruz. Umarız Türkiye'nin önünü açacak güzel gelişmeler yaşanır önümüzdeki dönemde.
İnşallah hepimiz aynı beklenti içerisindeyiz.
Çok teşekkürler katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim.
Alp Gülan, OYDER Başkanı, Otomotiv Yetkili Satıcıları Derneği Başkanı'ydı konuğumuz. Şimdilik hoşçakalın.
Vakıfbank'ın sunduğu piyasa ekranı devam edecek.
Dünya piyasalarına açılan kapınız GCM Forex sun.